Arkadaşlar hepinize merhabalar, iyi çalışmalar diliyorum. Acil'in geçen seneki trigonometri denemelerinden güzel farklı bir soruyu sizler için çözmeye çalışacağız. Aslında İbrahim kardeşimiz istemişti bu soruyu. Ben biraz iyi anlatamadığımı düşünmüştüm. Atmaktan vazgeçmiştim. Tekrar karşıma çıkınca bir daha şansımı denemek istedim. Umarım açıklayıcı olur. O merkezli dairesel bir pistteki 1-2-3 nolu parkurlar ve 120 derecelik bir açı verilmiştir. 3 atlet kendi parkurlarında saat yönünde koşarak yarışacaktır. Her atlet eşit mesafe koşarak yarışı bitiş çizgisinde sonlandıracaktır. A, B, C noktalarından başlayacaklar. En içteki parkurun yarıçapı 12 metre. Dışa doğru her bir parkurda yarıçapa 3 metre eklenmektedir. 15'in karesi artı 18'in karesi A, 2 çarpı 15 çarpı 18 B ise BC uzunluğu hangisidir diye sorulmuş. Aslında kosinüs teoremine yönelmemiz gerektiği belli edilmiş. Peki burada yapmamız gereken ne, onu söyleyelim. Aslında buna benzer çemberdeki merkez açıyı kullandığımız bir problemde çözmüştük. Hemen şöyle bir şey söylemek istiyorum. Örneğin arkadaşlar elimizde hani burada en içteki çemberin parkurun yarıçapı 12, bir sonraki 15, bir sonraki 18 diye gidiyor ya üçer arttığı için. Diyelim ki şimdi bizim elimizde yarıçapımız bir 6 olan çember olsun. Bir de yarıçapımız elimizde yarıçapı kaç olan bir çember olsun? Mesela 4 olan bir çember olsun. Bunlardan öyle açılarda çember yaylar alacağız ki bu yay uzunluklarının eşit olmasını istiyoruz. Bunu nasıl eşit yapabiliriz? Şimdi 6'nın 4'e oranı 3 bölü 2 olduğu için burada ters orantılı yakalayacak şekilde 2 alfa bölü 3 alfalık yaylar almamız lazım. Dereceli açılar almamız lazım. Demek ki yarıçapı 6 olandan aldığımız açının açısı 2 alfa ise buradaki açımızın kaç alfa olması lazım? 3 alfa olması lazım ki bunların gördüğü açılar birbirine, gördüğü yayların uzunlukları birbirine eşit olsun. Mesela örnek vermemiz gerekirse şimdi bunun çevresi 12 pi'dir. Öyle değil mi? 2 pi r'den 12 pi. Mesela biz buradan 60 derecelik bir yay almış olalım. 12 pi ise çevremiz 60 derece. Bunun 6'da birinden kaç gelmiş olur? 12 pi çarpı 1 bölü 6'dan 2 pi gelir. Buradan da 90 derecelik aldığımızda 2 pi gelir. Neden 90 dedim? 2 alfaya 60 demiştim. Alfamız 30 oldu. 3 alfamız 90 yapar. Bunun çevresi 8 pi'dir. 8 pi çarpı 90 bölü 360 yani 1 bölü 4'ten kaça ulaşmış oluruz? 2 pi. Yani ters orantılı açılar aldığımızda gördükleri yaylar eşit uzunluğa sahip olur. Burada onu anlatmaya çalıştım. Şimdi burada da yarıçaplarımız 12, 15, 18 diye ilerliyor arkadaşlar. Demek ki bunların sanki ters orantısı sorusu çözer gibi açıları almamız gerekiyor. Buradaki atletlerin koşu mesafelerinde 12, 15 ve 18'in ortak katını düşündüğümüzde benim aklıma 180 geliyor. Bunu 180 yapmak için kaçla çarpmamız gerekir arkadaşlar? 180 yapmak için 15 ile çarpmamız gerekir. Bunu 180 yapmak için kaçla çarpmamız gerekir? 12 ile. Bunu da 10 ile çarpmamız gerekir. Yani bu şu demek oluyor. Şu yarıçapı 12 olanın döneceği şu parkurun şu açısı, şuradaki açı arkadaşlar 15K kadarsa yarıçapı 15 olanın döneceği kısım 12K kadar olmalı. Yarıçapı 18 olanın döneceği kısım da 10K kadar bir açıya sahip olmalı. Bu durumda hepsinin koştuğu mesafeler eşit gelmiş olacaktır. Peki bakın şimdi burası 120, geriye ne kalıyor? 240. Bu 240 yarıçapı 12 olanın döneceği yayın açısı arkadaşlar. O zaman şuradaki 15K'mız aslında neye eşit oluyor? 240'a eşit oluyor. Buradan K'mız kaç çıkmış oluyor arkadaşlar? 16 gelmiş oluyor. K'mızın 16 olması demek şu yarıçapı 15 olan yerde koşacak atletin 12 çarpı 16'dan 192 derecelik bir açıda koşması demektir. Yarıçapı fazla olduğu için aynı yolu koşmuş olacaklar. Peki 10K'ya baktığımızda da K'ya 16 bulmuştuk. 10 kere 16'dan 160 derecelik bir açıda yarıçapı 18 birimlik parkurda koşacak olan atletin koşması demektir. Zaten buranın 240 olduğunu söylemiştik. Demek ki biz buradan şöyle B'yi birleştirdiğimizde arkadaşlar, B'yi birleştirdiğimizde kaç derecelik bir açı oluşması gerekiyormuş? 192 derecelik bir açı oluşacak. Şimdi şurası 192, bunu unutmayın. C'ye birleştirdiğimizde arkadaşlar o da 160. 160 şurası, 192 burası, 192 eksi 160'tan buraya kaç derece gelmiş oluyor arkadaşlar aslında? 32 derece kalmış oluyor. Yani şu B ve C'yi gören uzunluklar arasındaki şu açının kaç derece geldiğini söyleyebiliriz. 32 derece geldiğini söyleyebiliriz. O zaman elimizde şöyle bir şekil var. Şöyle, şurası şöyle, burası da böyle. Şu açımızın kaç derece olduğunu söylemiş olduk biz. 32 derece. Şurası B noktası, burası C noktası. Şurada merkezimiz O noktası. Şimdi burada arkadaşlar şurası zaten 12 birimdi. Şurası 3 birim fazlası 15. Burada 3 birim fazlası 18. Yani şuranın uzunluğunun 15, buranın uzunluğunda kaç olduğunu söyleyebiliriz? 18 olduğunu söyleyebiliriz. BC sorulmuş bize. BC'ye de x dersek kosinüs teoreminden bunu yazmış olacağız. Şimdi arkadaşlar kosinüs teoreminden bulduklarımı ben şuraya yazmak istiyorum. Ne diyeceğim şimdi ben? X'in karesi eşittir 15'in karesi artı 18'in karesi eksi 2 çarpı 15 çarpı 18 çarpı kosinüs kaç diyeceğiz? 32 derece demiş olacağız. Aslında x'in karesi yani BC'nin karesi eşittir. Ne gelmiş oluyor? Bakın 15'in karesi artı 18'in karesi yerine A yazdık. Eksi 2 çarpı 15 çarpı 18 yerine B yazdık. B çarpı kosinüs 32 derece gelmiş oluyor arkadaşlar. Buradan da her iki tarafın karekökünü alırsak x eşittir. Yani BC'miz eşittir. Kökün içinde A eksi B çarpı kosinüs 32 derece gelmiş oluyor. Dolayısıyla çözümümüzü bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Doğru cevaba baktığımızda A eksi B çarpı kosinüs 32 yani C'yi doğru cevap olarak bulmuş oluyoruz. Bence farklı bir soru. Gerçekten hani hem çemberi anlamak adına hem trigonometri yorumlamak adına umarım çözümümüz açıklayıcı olmuştur. Kafa karıştıran şeyler varsa bir daha anlatmak isterim. Ama güzelce bir dinleyelim, anlamaya çalışalım. Olmazsa tekrar anlatım yapmak isteriz arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.